Merhaba dostlar. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra biliyorsunuz junta liderleri yasal partiler kurdurttular. Demokrasiye geçiyoruz diye. Bu yasal partilerden biri de Milliyetçi Demokrasi Partisi Turgut Sunalp'ın, Anavatan Partisi Turgut Özal'ın, Halkçı Parti Necdet Calp'ındı. bin dokuz yüz seksen üç seçimlerinde Anavatan Partisi iktidara geldi. Belediye seçimlerinde benim babam hukuk hakimiydi. Daha sonra sürgün yedi Adana'ya. bin dokuz yüz yetmiş altıda geriye geldikten sonra, yani sürgün dönüşü geldikten sonra birkaç ay sonra Bayındır'da avukatlığa başladı. Bu avukatlık sürecinde ben e, yani bin dokuz yüz seksen üç seksen altı yılları arasında cezaevindeydim. Babama üç partiden teklif geliyor. Babam kabul etmiyor. Bunu bana dillendirmişti cezaevinde. Cezaevinde çıkışından sonra ben tuhafiye dükkanı açtım. Tuhafiye dükkanında babama bunu söyledim. Biz dedim Rize hemşinliyiz. Ama Bayındır'ı da seviyoruz dedim. Bunlardan birini, yakın olanını kabul etseydim, Bayındır'a gitseydik dedim. Ne olurdu dedim. Şunu söyledi bana. Oğlum dedi, ben Bayındır'da rüşveti engelleyemedim. Rüşvet çok kötü bir olay. Ama dedi, yukarıdan adamları vardı dedi. Ben hiçbir şeyi engelleyemedim dedi. Ondan sonra şunu konuştuk. Bana şunu söyledi. Oğlum dedi, devletin içinde kokuşmuşluk var dedi. Özel sektörde de kokuşmuşluk var dedi. Rüşvet her yerde dönüyor dedi. Bunu bil dedi. Siyaset pis iş dedi. Ben girmem dedi. Konu böylelikle kapandı ve olay bitti. Bayındır'a gidip geliyorum ben. En son gidip geldiğimde, en son gidip geldiğimde şunu gördüm. Bayındır tarım olarak bitirildi. Ayrıyetten Atatürk heykeli vardı. Onun altında Ülfer Tonart Lisesi vardı. Boydan boya tarım alanıydı. Tren istasyonuna kadar tarım alanıydı. Fakat en son olayda dörder kat beton yığınını bizlere yedirecekler. Tarım bitiyor bu ülkede. Kokuşmuşluk devam ediyor. Bu kokuşmuşluğu kaldıracak olan biziz. Toplum. Eğer toplum güzel bir gelecek istemiyorsa, kolektif yaşam istemiyorsa, birlikte yaşamak istemiyorlarsa, rengarenk insanlarla birlikte yaşamak istemiyorlarsa, istedikleri gibi yönetilmeye layık olacaklardır. Ama biz yine temiz toplum için mücadele etmek zorundayız.